Bu bir örneği, başka örnekleri yaşanıyor. Bizim bu pankarta soruşturma açılıp gözaltı yapılırken İzmir'de menzil tarikatından binlerce kişi tövbe törenleri yapıyorlar. Ya da tarikatlar artık bütün Türkiye'yi örümcek ağı gibi örmüş. Asıl bunlarla mücadele etmek gerekiyor. Türkiye toplumunun aklını, vicdanını da özgürleştirmek gerekiyor.
Şimdi o üç gençte kalalım biraz, gözaltındalar, soruşturmalar yapılıyor, emniyette ifadeler alınıyor. Bugün de savcılığa sevk edilecekler.
Evet.
Sadece ve sadece sizin söylediğiniz gibi şeriata, faşizme karşı,
Karanlığa karşı, evet.
karanlığa karşı, emperyalizme karşı belki de işte demokratik bir takım işte görüşlerini dile getirdiler diye.
Evet. Evet.
Şeriata karşı olmanın suç olduğunu sanki çağrıştıran bir eylem söz konusu.
Kesinlikle, yani tam da hani eğer şeyi söyleyecek olursak anayasaya bile, yazılı kurallara ve mevcut anayasaya bile uyulmadığının çok açık göstergesi. Türkiye Anayasası ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti laik, demokratik, sosyal hukuk devletidir. Laik bir ülkede herhangi bir inancın lehine devlet o ağırlık koyamaz. Biz hiç kimsenin inancıyla ilgili değiliz. Herkes istediği biçimde inanabilir, inancında özgürdür. Ama bunu çok net ifade ettik ki inanç örgütlendiği andan itibaren, yanı başındakinin yaşamına müdahale etmeye başladığı andan itibaren orada başka bir taassup, başka bir otoriter yönelim ortaya çıkıyor. Şimdi Türkiye'de inanmayan var, Müslüman olmayanlar var. Örneğin Alevi yurttaşlarımız yıllardır eşit yurttaşlık mücadelesi sürdürüyorlar. Onlar da Diyanet'ten pay istemiyorlar. Diyanet İşleri Başkanlığı olmasın. Herkes kendi inancını özgürce yaşasın. Ama Türkiye günlük yaşam ve toplumsal yaşam dini referanslardan arındırılsın diyoruz. Bizim laiklik anlayışımız bu. Herkes inandığıyla özgürdür, inandığıyla kendi arasındadır inanç. Ama inanç örgütlenemez. İnanç örgütlü biçimde yaşama müdahale edemez. Bu zaten en azından Türkiye için 100 yıl öncesinde bir mücadeleyle kazanılmış haktır. Ama biraz sonra belki konuşacağız. Türkiye'nin son çeyrek asırda geçirdiği dönüşüm maalesef 100 yıl önceki Cumhuriyet'in ilerici kazanımlarını bile ortadan kaldırıyor. O ilerici kazanımların en önemlilerinden birisi de laiklikti. Bugün artık Türkiye'nin laik bir ülke olduğundan söz etmek çok olası değil. Biraz sonra belki tekrar gündeme gelecek ama bu arkadaşlarımızın hakikaten tek Suç, isnat edilen suç bu pankartın asmaları. Şimdi bu nasıl bir suç olabilir? Türkiye'de şeriatı savunmak, şeriat isteriz diye sokaklarda eylem yapmak, serbest.
İzmir örneğini verdiniz işte.
Tabii İzmir yine
Binlerce insan sokaktaydı İzmir'de.
tabii
Menzil cemaatinin üyeleri.
ya da artık cemaatler holding haline gelmiş. Menzil cemaatinin şeyhi ölünce çocukları miras kavgasına tutuşuyorlar. Bunların hepsi serbest ama Türkiye'de şeriata karşı laikliği savunmak suç. Bir hani bunu söylemek lazım. İkincisi de zaten bunların bu iktidarın, bu mevcut hakim anlayışın şeriat diye dayattığı da ABD emperyalizminin hizmetine sunulmuş din. Aslında asıl eğer dine haksızlık, dine düşmanlık ediyorsa ABD emperyalizminin güdümüne, onun yönelimine sunulmuş dini savunanlar dine haksızlık ediyorlar. Bugün Suriye'de, Orta Doğu'da ABD'nin her istediğini yapanlar, orada din adına kelle kesenler, şeriat diye savunulan bu mu? Şimdi bunu hangi demokratik bir ülkede savunabilirsiniz? Hangi aklı, vicdanı özgür olan bir birey, bir toplum savunabilir? O açıdan Türkiye'de bugün laiklik mücadelesi, laikliği yeniden kazanma mücadelesi yaşamsal bir mücadeledir. Bu da önümüzdeki dönem mücadelenin ana başlıklarından birisi.
Evet, önümüzdeki günlerde de konuşulacak bu konu çok hassas bir konu aslında. Laikliğin giderek altının, zeminin kaybolması, altımızdan giderek laikliğin uzaklaştırılması ve bilinçli bir şekilde bunun yapılması.
Tabii, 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 tabii.
Çünkü planlı, programlı, bilinçli bir şekilde yapılıyor olması.
Tabii.
Aslında en büyük sorun bu ve buna da bir şekilde ses çıkarılmazsa çok kolay bir şekilde elimizin <laughs> altından gidecek olan bir yapıdan söz ediyorsunuz.
Çok çok konuştuk ama bir daha söylemekte yarar var. 1980 12 Eylül faşist darbesi Türkiye'nin yönelimini değiştirmek için yapıldı. O döneme kadar Türkiye'de yükselen devrimci mücadelenin gerçekten bağımsız, laik, demokratik bir ülke mücadelesinin önü kesilmek istendi ve ABD'nin bütün dünyaya yön verme arzusuna uygun bir Türkiye, Türk İslam sentezi temelinde bir Türkiye inşa edilmek istendi. Ondan sonra adım adım Türkiye çok hızlı bir biçimde dönüşüme uğradı. Çok belki izleyicilerimizin bir kısmı okumuştur, hatırlar. 2007 yılında CIA'nin eski Orta Doğu masa şefi Graham Fuller'in bir kitabı vardı. Yeni Türkiye Cumhuriyeti diyor. Aslında o kitapta yazılanlar bugün öngörülen Türkiye'nin ne olduğunu da gösteriyordu. Graham Fuller diyordu ki Türkiye Orta Doğu'da hak ettiği rolü oynayabilmek için Kemalist anlayışla vedalaşmalı, yeniden eski rolüne çok uluslu, çok milletli ve çok inançlı, ılımlı İslami rolüne dönmelidir. Yani bu Türkiye'nin adım adım laikliğin aşındırılması ve adım adım siyasal İslamcı bir rejim inşa edilmesi sadece Türkiye'nin iç dinamiklerinin değil, esas olarak ABD emperyalizminin Orta Doğu'ya yeniden şekil verme, Büyük Orta Doğu Projesi'nin temel noktasıydı. Bunu yaşayarak gördük. Irak'ta gördük. Irak'a güya demokrasi getireceklerdi. Irak'ın müdahalesi sonucunda Irak etnisite ve inanç temelli bölündü. Sonra son 2 yılı alalım. Filistin'de Hamas'ın şeyi bahane edilerek oradan başladı. Hizbullah ortadan kaldırıldı. Suriye rejimi düştü. Orta Doğu'da da artık İsrail'in güvenliğini tehdit edecek hiçbir şey kalmadı. Aslında bu proje Orta Doğu'da İsrail'in güvenliğini teminat altına alacak. Orta Doğu'nun bütün yeraltı ve yerüstü kaynaklarının Amerika tarafından sömürülmesine olanak tanıyacak. Ilımlı İslam diye dini de bu projenin bir temeli, bir aracı haline getirecek yeni Orta Doğu projesi, Büyük Orta Doğu projesinin temeli buydu. Bizim Cumhurbaşkanımız o zaman ne diyordu? Ben Büyük Orta Doğu projesinin eş başkanıyım diyordu.
Evet. Başbakan olduğu dönemde.
Başbakan olduğu dönemde aslında son çeyrek yüzyılda Türkiye'de yeni bir rejim inşa edildi. Hani 100 yıl önce Türkiye Cumhuriyeti emperyalist işgale karşı Mustafa Kemal ve arkadaşlarının anti-emperyalist mücadelesi sonucu kurulan önemli ilerici kazanımları olan cumhuriyetti. Tabii ki eksiklikleri vardı. Biz sosyalistler o eksiklikleri gidermek, devrimci bir cumhuriyet için mücadele ediyorduk. Neydi onun ilerici kazanımları? Cumhuriyet bir kere bağımsızlıkçıydı. Bugün Türkiye'de Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsız olduğundan söz edilemez. 1947'de ABD ile girilen ikili anlaşmalarla başlayan adım adım 1950-60 arası Demokrat Parti'nin, 60-70'li yıllarda Adalet Partisi'nin, 80'li yıllardan başlayarak Anavatan Partisi'nin ama en önemlisi 2002'den başlayarak hızlandırılmış biçimde önce sadece AKP sonra MHP'nin de katılmasıyla birlikte arkasında ABD'nin süfle ettiği, önünde AKP, MHP'nin koçbaşı ve sahibi olduğu artık yeni bir rejim var Türkiye'de. Bu rejim siyasal İslamcı faşistan rejim. Biz böyle ifade ediyoruz. Şimdi bu rejime ya teslim olacağız ya da bu rejime karşı mücadele edeceğiz ve bu rejimi püskürteceğiz. Onun için de biz diyoruz ki Türkiye bir yol ayrımında. Adım adım bir yol ayrımına gidiyor. Biz bu yol ayrımını ne olarak ifade ediyoruz? Bir kısmını biraz önce söyledim. 2007'de Graham Fuller'in söylediklerini hatırlayın. Çok yakın bir dönemde Türkiye'de adeta sömürge valisi gibi gezen ABD elçisi Tom Barrack bir laf etti. Dedi ki Türkiye ve Orta Doğu için, Türkiye için en önemli ulus devlet eskimiştir.
Türkiye eski Osmanlı sistemine dönmelidir. Bu Türkiye'nin ulus devletin ortadan kaldırılması ve arka temelde de esas olarak ümmet birliğine dayanan İslami geleneklere göre bir ülke, bir rejim inşa edilmesinin yaklaşımıydı. Hemen peşine Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ne dedi? Orta Doğu'da Türk, Kürt, Arap kardeşliği. Evet. Hemen peşine Bahçeli ne dedi? Ne olacak yani Cumhurbaşkanı'nın bir yardımcısı Kürt olsa, bir başka yardımcısı Alevi olsa. Buradan tersinden şöyle bir sonuç çıkıyor. Cumhurbaşkanı mutlaka Türk ve Sünni olacak.
Türk olacak. <laughs> Evet.
Türk ve Sünni olacak. Şimdi Türkiye'ye biçilen rol, ABD'nin biçtiği rol bu. Bir inancın, bir dinin, hatta bir mezhebin tahakkümü altında siyasal İslamcı bir rejim inşa ediliyor. Peki mesele sadece bu kadar hani bir retorikle mi sınırlı? Bu rejim bize nasıl yansıyor? Laiklik bertaraf edildi ama sadece laiklik mi? Bu rejimin ortaya koyduğu şeyle Türkiye'de son çeyrek yüzyılda tüm yeraltı ve yerüstü kaynaklarımız talan edildi. Haraç mezat uluslararası sermayeye satıldı, güya özelleştirildi ama aslında peşkeş çekildi. Bütün yeraltı yerüstü kaynaklarımız. Peki ne oldu? Güya sağlık alanında devrim yaptılar. Bugün özellikle emeklilerin belli yaş grubundakiler hastanelerden randevu alamıyor. Randevu alsa gidip 5 dakikada muayene olmak zorunda. İlaç yazılıyor. İlacı ya bulamıyor ya da ilacı almak için cebinden para çıkıyor. Hatta hastanelerde 6 aya 1 yıla randevu veriliyor. Cebinizde para varsa erken alıyorsunuz. Yani paranız yoksa sağlık hizmetine ulaşamıyorsunuz. Eğitim benzer biçimde artık eskiden hani bizim çocukluğumuzda mahalledeki en yakın okula giderdik. Her kentte bir tane kolej vardı ya da iki tane kolej vardı. Bugün özellikle çocuğunun geleceğini düşünen aileler yemiyor, içmiyor, çocuklarını özel okula göndermek için yarışıyor. Bir eğitimin niteliği düştü.
O da tabii ki imkanı varsa.
Tabii o da imkanı varsa tabii. Onun için yani bütün olanaklardan yoksun. Ya da yoksa en yakınındaki İmam Hatip'e göndermek zorunda kalıyor çocuğunu. Eğitim dinselleştirildi, eğitim özelleştirildi. Artık eğitim bir hak olmaktan çıktı. Peki sadece bunlar mı? Emekliler işte her gün eylem yapıyorlar. Ya düşünün, Türkiye'de açlık sınırı 30 bin lira. Yoksulluk sınırı 98 bin lira. En düşük emekli aylığını 20 bin liraya çıkardık diye övünüyorlar.
17 milyon emeklinin 1/4'ü 20 bin lirayla geçinmek zorunda. 20 bin lirayla bir insan nasıl geçinebilir? Mümkün mü? Sonra da dalga geçiyorlar. Bir milletvekili ne diyor? Benim milletvekili maaşımı ve emekli maaşını vereyim.
Evet, en son.
Yani siz geçinin.
Bana yetmiyor.
Bana yetmiyor.
Buyurun, buyurun alın siz geçinin bu parayı.
Buyurun siz, buyurun siz. Ya bunlar dalga geçmektir. Ya da AKP Grup Başkan Vekili ne diyor? Bu garibanları bize oy veriyor. İşte durumumuz ne, müsait olduğunda şey yapacağız, emeklilere vereceğiz. Aslında sorun müsaitlik sorunu değil. Sorun bir tercih sorunu. Daldan dala geçiyoruz ama nedir tercih sorunu? Büyük şirketlerin, hani o Limak'ın, bilmem o beşli çete diye ifade edilen büyük şirketlerin yıllardır kaç katrilyonluk eski parayla vergiler affedildi. Şimdi o affedilen vergiler affedilmeseydi ve alınsaydı emeklilere insanca yaşayacak ücret verilebilirdi. Geçmediğimiz köprülerden, kullanmadığımız otoyollardan, gitmediğimiz şehir hastanelerine yap işlet devretle ödenen paralar, yani bir avuç sermayeye kaynak aktarılmasaydı emekliye de, kamu çalışanına da, kamu emekçisine de ücret verilirdi. Asgari ücret de daha insani koşullara çekilebilirdi. Demek ki sorun müsaitlik sorunu değil, sorun iktidarın kafasındaki müsaitlik, yani bir tercih sorunu. Bu iktidar çok açık biçimde tercihini zenginden yana, bir avuç zenginden yana kullanıyor. Oysa yoksulların açlık ve sefalete mahkum ediyor. İşte böyle bir rejim. Bu rejim tek başına hani bütün bunları yaşarken mesela kadınlar, şimdi kadın mücadelesi son dönemde Türkiye'de önemli mesafe kat etti. Kadınların sokağa çıkmasından, nasıl giyineceğinden, kaç çocuk yapacağından, hatta çocuğu nasıl doğuracağına kadar her şeyi iktidar belirlemek istiyor. Ya da gençlerimiz, üniversite mezunu gençlerimizin 1/3'ü işsiz. Gençleri bir anket yapıyorlar, siz izliyorsunuz. %80'i fırsat bulursa yurt dışına gitmek istiyor. Gençler bu ülkeden geleceğini, umudunu kesmiş.
Evet, yani güven duygusunu yitirmeye başladı, umudunu yitirmeye başladı. Giderek geleceğini yabancı ülkelerde aramaya başladılar.
Mesela tarım üreticileri, hani öyle hangi birini sayalım? Tarım üreticileri. Tarım üreticileri, biz şimdi bugün bütün dünyada kriz var deniliyor. Gıda enflasyonu düşerken Türkiye'de gıda enflasyonu hiç düşmüyor. Niye? Çünkü tarımı mahvettiler. Tarımı artık yani üretici ektiğinin karşılığını alamıyor, ekemiyor, süremiyor. Bütün bunlar şunu gösteriyor ki bu iktidar çeyrek asırdır Bu toplumun %90'ı için değil, bu toplumun en fazla %10'u için hizmet üreten bir rejim inşa etti. Bunun arkasında da ABD var. Yakınlarda Trump'la görüştü. Trump ne dedi? Bir ülkeye bu hakaret sayılmaz mı? İhtiyacı olanı verelim, meşruiyeti verelim. Hani sonra oradaki görüşmeden sonra Türkiye'de baskı da zor da daha da artmaya başladı ve iktidar daha hızlanmaya, fütursuzlaşmaya başladı. İşte esas olarak böyle bir yol ayrımına gidiyoruz. Şimdi iktidar ya bu yeni rejimi, kendi rejimini kalıcı hale getirecek, anayasa değişikliğiyle olabilir, seçimleri plebisit haline getirmek istiyorlar. Hani seçim yapamaz, mecburen yapacaklar da öyle yasal koşullar oluşturacaklar, muhalefeti parçalayacaklar, özgür basın kalmıyor, işte Tele1'in başına gelenler, diğer kanalların başına gelenler, gazetelerin başına gelenler, halk doğru habere ulaşamayacak, sandığa özgür iradeyle oy girmeyecek, sandıktan da girdiği gibi çıkmayacak. Yani Rusyavari seçim öngörüyorlar. Seçim yapılacak ama iktidar değişmeyecek. Şimdi böyle bir Türkiye ile bu rejimi kalıcılaştırmak istiyorlar. Yani halkın üzerine bir karanlık gibi, bir karabasan gibi çöken bu rejim kalıcılaşırsa